Otomatik şanzıman iç temizlik ve yağ değişim servisi. B G tarafından geliştirilmiş ve patente alınmış hızlı mükemmel bir servistir. Bu servis, otomatik şanzıman kritik parçalarında tortuları güvenle çözüp zararsızca eski A T F ile birlikte dışarı atılmalarını sağlarken aynı anda yeni A T F ile birlikte oksidasyon önleyici ve koruyucunun sisteme enjekte edilmesini sağlar. Patentli olan bu sistem tamamıyla güvenlidir. Çünkü geleneksel yöntemlerle yapılan yağ değişimlerinde çok büyük miktarda eski ve oksidasyona uğramış A T F ile tortular tork konvertör içerisinde kalarak ciddi çalışma problemlerine ya da şanzımanın komple arızalanmasına neden olurlar. B G otomatik şanzıman iç temizlik ve yağ değişim sistemi problemlere neden olan tüm tortuları çözerek eski yağın tamamıyla birlikte dışarı atılmasını sağlar. Biz buna kısaca tortusuz ve problemsiz diyoruz. Hızlı ve etkili servis B G otomatik şanzıman iç temizlik ve yağ değişim sistemi ile otomatik şanzıman iç temizlik, eski A T F boşaltım ve yeni A T F dolum servisi beş ila yedi dakikada ne elektrik ne de havaya gerek kalmadan tamamlamaktadır. B G P F beş otomatik şanzıman iç temizlik ve yağ değişim servisinin adım adım uygulama aşamalarını göreceğiz. Uygulama aşamalarına geçmeden önce şunu önemli belirtmek isteriz. Bu servis mekanik, elektrik veya elektronik arızası bulunan otomatik şanzımanlarda kullanılmaz. Bu tip arızası bulunan şanzımanlar için çözüm ve fayda sağlamaz. Şanzımana iç temizlik servisi uygulanacak ise aracın şanzıman yağı doldurma noktasında bir kutu B G Quick Clean otomatik şanzıman iç temizlik sıvısını koyunuz. Araç çalışır durumda lifte kaldırılan aracı tüm pozisyonlarda on on beş dakika hareket ettiriniz. Araç rölantide çalıştırılmalıdır. Değişik pozisyonlarda denenirken hafif gaz verilerek devir biraz yükseltilebilir. Ancak tekerlekleri boşta olan aracın devri çok fazla artırılmamalıdır. Cihazın yağla doldurulmasının ardından önceden seçilen araç bağlantı adaptörleri Araçtaki bağlantı noktalarına takılır ve bu adaptörler yardımıyla cihazın iki siyah hortumu araca bağlanır. Cihazın özelliği sayesinde iki hortumdan hangisinin nereye takılacağı önemli değildir. Cihaz kendi kendini otomatik olarak konumlandıracaktır. Cihaz bağlantı işlemleri tamamlanmıştır. Araç çalıştırılırken aynı anda cihaz proses yani üst konuma getirilir. Artık değişim uygulaması başlamış, cihaz yağ sayacından ve cihaz içerisinde bulunan cam seviye göstergesinden cihaz içerisinde kalan yani yeni yağ ve gönderilen yağ miktarı aynı anda gözlemlenir. Eğer cihaz içerisinde bir araçtaki yeni yağ konulmuş ise dijital sayaç cihaz içerisinde konulan yeni yağ miktarına ulaştığında araç stop edilir ve cihaz konumlanan anahtarı alt pozisyonuna getirilir. Şayet cihaz yeni A T F ile tam olarak doldurulmuşsa istenilen oranda yağ sisteme gönderildiğinde araç stop edilir ve cihaz kumanda anahtarı alt pozisyona getirilir. Otomatik şanzıman iç temizlik ve yağ değişim servisi tamamlanmıştır. Araca bağlanan adaptörler dikkatlice sökülür ve aracın kendi aksamı yerlerine takılır. Daha sonra otomatik şanzıman kondisyoneri olan B G A T C Plus'ın yeni yağ ilave edilmesiyle önemli tavsiye olunur. Bunun için şanzıman alt boşaltma noktasından üç yüz mililitre kadar yağ boşaltılır ve yerine B G A T C ilave edilir.